Sivas'ta Haziran ayında artık dışarıda bir şey yetişmeyince sera yaptık. Küçük bir sera oldu ama her şey var. Mesela şunlar seyreltilecek marul, kıvırcık marul. Şurada maydanoz var. Şu çiçekleri de bilerek diktim. Hani arı falan gelsin diye. Tozlaşma için. Şunlar çilekler, Osmanlı çileği. Yerim olmadığı için böyle kat yaptım. Şunlar normal fideliklerin fasulye falan. Şunlar sıvı salatalıklar. Aynı şekilde şu ipe saracağım. on günlük bunlar bu arada. Şöyle göstereyim. Hatta sağlıklarına da bakalım şöyle. Kusura bakmayın, toprakla uğraştığım için sürekli. Şu ortadakileri cin biberi. Küçükler. Şunlar normal kıl biber. Şu şekilde. Sonda bir tane var dolmalık. Domatesler böyle. Şunlar çeri. Bunlar normal. Şöyle. Ha bu arada bu da normal gübre. Ottan yapıyorum. Soğanlar. Şunlar da aynı şekilde marul, yedi kule marulu. Şurada da soğan var. Şuraya da fasulyeleri dikeceğim. Şöyle göstereyim. Seranın diğer tarafı. Yani gelişmelerini anlık anlık atarım eğer video beğenilirse. Da şunları da unuttum. Karpuzla kavun. Onları da ip alacağım şu şekilde. Yanına içeri domates yanına. Bu şekilde.